Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yeni muhabbet kuşlarımızı siz izlerken muhtemelen ben getirmiş olacağım. Şu an bu videomuzda yok. İnşallah bir sonrakinde videosunu çekeceğiz. Aynı zamanda Bulut'umuzun ilk bebeği çıktı. Ve arkadaşlar şu ayırtmalar hakkında bir şeyden bahsedeceğim sizlere, bir konudan bahsedeceğim. Çünkü ciddi manada çok teşekkür ediyorum. Çok fazlasıyla ilgi var yavrulara ve takımlara aynı zamanda. Kuşların hepsini biz salmada topladık. Şu anda bakalım bir düşüncelerim var. Yer değişiklikleri yaptık. Yeni takımlara yer açıyoruz yavaştan. Çok az kaldı. Gerçekten çok az kaldı. Şu anda benim 2, 4, 5, 5 tane falan kafesim boş. O kafesin hadi bir tanesi dolu de 4 tane falan kafesim boş kalmış oluyor arkadaşlar. Oralarda benim seçtiğim takımları yerleştireceğim. İnşallah bakalım. Şimdi ilk önce arkadaşlar şu Bulut'un mevzusuna bir gelelim. Bulut'un arkadaşlar ilk bebeği çıktı çok şükür Allah ve bu konuyla alakalı direkt ben buradan ayırma konusuna gireceğim. Şimdi ben biliyorsunuz kapora karşılığında yavruları rezerve ediyorum. Ama ve lakin ne zaman rezerve ediyorum? Arkadaşlar yavrular yeme düşmeye yakınken rezerve ediyorum. Yani bir renkleri falan belli oluyor. 15 günlük yavru kendini kurtarıyor. Ben o zaman rezerve ediyorum ki en azından yavrumuz garanti olsun diye. Hani şimdi Allah korusun et parçası yavrunun büyüyüp büyümeyeceği belli değil. Geçen az Bulut 14 tane yumurtlayıp 9 tane yavruyu çıkartmıştı. Ve bunları da büyütmüştük arkadaşlar. Ya bir o anneye bir bu anneye derken yavrular büyümüştü. Sonrasında yavrulardan alamayan kişiler, Bulut'tan takım çıkartmak isteyen kişiler bana yazmıştı. Kuşlarımızı da buraya salmaya ayırdık. Mesela bakın şu Bulut'un arkada oğlu var. Tellerle çiftleşen bebeğimiz var. Şunlar bir çıksa. Heh, şuradaki bakın arkadaki Bulut'un oğlu ve kızı karşılıklı olanlar eş kuşlar. Öyle bir takım istemiştiniz benden. İsteyen arkadaşlardan bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar ben sırasıyla isteyenlerin isimlerini aldım. Instagram'dan bana ulaştılar. İstanbul içinde olup elden gelip teslim alabilecek kişiler bana ulaştılar. Bulut'un yavruları için bir takım sözü verdim bir kişiye. Diğer geri kalan kişilere de çıkarsa diyerekten haber vermiştim. Sırasıyla isimlerini almıştım. Şu an bu ağızda lütfen maşallah esirgemeyin. Şimdi mama da gidip yapacağım zaten kuşlara, yavrular çıkıyor. Zamanları geliyor artık. Maşallah. Bulut'un bebeğinin belki gelişimini de çekebilirim. Belli olmaz. 5 tane yumurtamız var Bulut'tan yana. Ve bu bebeklerin arkadaşlar yani iki takım buradan çıksa ancak çıkar. Geri kalanlara da bir tane tek verebilirim. Sırasıyla dediğim gibi Bulut'un yavrularını bu şekilde göndereceğim. İsim sırasında kim öncelikliyse ona vereceğim. Bilginiz olsun. Çünkü gerçekten ben de çok isterim. Hani en çok bunların yavrusu olsun ama maalesef ki arkadaşlar <laughs> kapasitesi kadar yani geçen ağız 14 tane yumurtladı. Sağ olsun. Bu ağızda da bu kadar. Belki yumurtlamaya devam eder. Bu dişiye belli olmaz. Hani Bulut gerçekten çok felaket bir kuş. Belki yumurtlatmaya devam eder dişisini. Çiftleşmeye devam ederler. Diğer bir takım. Arkadaşlar buradan da çok fazlasıyla talep var. Bu takımımızın bebekleri gerçekten mükemmel derecede uysal ve Yani çok mini minnoş bebekler oluyorlar. O yüzden hani bu tarafa da ilgi fazlasıyla yoğun. Bunların bebeklerini de Bulut büyütmüştü bu arada. Bulut'un dişisi ve Bulut gerçekten çok uysal hayvanlar. Yani herhangi bir şekilde dişinin gagasından öpüyorum arkadaşlar. Bunu yetişkin bir dişiye yapamazsınız öyle kolay kolay. Dişini ben gagasından öpüyorum. Bana mısın demiyor. Sevdiriyor kendini. Hani maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Gerçekten çok çok iyi. Bu tarz kuşları bulabilmek, bu tarz kuşlarla üretim yapabilmek gerçekten çok güzel bir şey. Yani Allah herkese nasip etsin. Bunların da aynı şekilde dişisi yabani olsa da genel anlamda erkeği oldukça uysal ve yavru büyütme ahlakları da çok çok güzel. Tek bir problemimiz var. Birazcık tüy yoluyorlar. Şu an 3 tane burada yumurtamız var. Dördüncüsünü aldım. Pardon, üçüncüsünü aldım. Dördüncüsü duruyor. Totalde de 3 tane kaldı yuvada. Bakalım bunlardan da kırık bebeklerimizi bekliyoruz. Hayırlısıyla bir çıksınlar da. Şimdi yer değişikliği olarak neden böyle yaptım? Şovu mesela buraya aldım. Buradaki oğlumu dişisiyle ayırıp yumurtalarını paylaştırdım diğer kuşlara. Dişiyi salmaya çektim. Bunun da dişisini salmaya çektim. Çünkü artık kuşlara hem sineklik olarak ayarlama yapacağım. Hem malzeme olarak, yani bayağı bir toz talaş falan da getirteceğim. Malzemeleri toparlıyoruz. Yavaştan birkaç tane aklımda yeni yeni malzemeler var. Onları alıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi aklımda çok ama çok güzel şeyler var. Yani gelişim videoları. Mesela atıyorum Bulut'un bebeğinin gelişim videosu. Şuradaki Jumbo bebeğin gelişim videosu. Yani arkadaşlar bunları hep istiyorum yapmak. Bakın mesela bu bebişimiz şu anda çok güzel bir şekilde büyüyor. Maşallah. Bu biraz daha büyüsün. İyice bir toparlasın. Bir kendine gelsin. Rengi falan tam net bir şekilde belli olsun arkadaşlar. %95 erkek bebek diye düşünüyorum şu an için bunu. Şimdi bu kadarcıkken nasıl anlıyorsun diyerekten hemen duyar kasacak arkadaşlarımız damlar. Şimdi arkadaşlar bu kadar küçük bebeğin tabii ki de net bir şekilde cinsiyet anlaşılmaz ama ben %95 erkek diye düşünüyorum. Yeme düştüğünde tekrardan bir bakarız. Ama genelde tahminlerim doğru çıkıyor. Şimdi belirttiğim üzere arkadaşlar durumlar böyle. Japonesimizi buraya çektim. Rainbow'larımızın ikisi de salmada. Diğer jumbolarımızın ikisi de salmada. Bayağı bir farklılıklar yaptık. Gönderdiğimiz kuşlarla beraber inşallah alanımız daha da açılacak. En basitinden ben yavaştan 45'e 35'lik veya da 60'a 35'lik kafesleri sipariş edip kenarda bekletmeyi düşünüyorum. Şimdi size şöyle de bir şey soracağım. Bu odayla alakalı, özellikle bu duvarlarla alakalı. Arkadaşlar bu MDF kafesi ve şuradaki kafesi falan gönderdiğimde benim elimde yaklaşık bir kaç tane olacak? 2, 4, 6 tane 60'a 35'lik kafes mevcut olmuş olacak.
Ve bu 60-35'li kafeslerin arasına sadece bir tane engel koyup, hani birbirlerini görmemeleri açısından, çünkü buradaki gibi olmayacak. Yuvalıkları ön tarafa, yani şuradaki küçük gözlere takmayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı? Bana fikirlerinizi iletirseniz sevinirim. Yuvalıklar yani arkadan açmalı olacak. Bu ön tarafa takarız. Hem daha da geniş kafes imkanımız olmuş olur. Hem de kuşlarımızı yani tek bir duvara sığdırmış oluruz. Daha çok yer açmış oluruz diye düşündüm. Bilemiyorum. Yani şimdi MDF kafesin kapladığı yerle diğer kafesin kapladığı yer bir olmayacak. Ben de haliyle birazcık şey yapmak istedim. Duvar mesela atıyorum şu duvar 130 santim sayın. Araya koymamızda bir 5 santim aynen bir yetişecek, yani 120 santim falan ediyor iki tane kafes. Yan yana koyulduğunda bir 10 santimlik alanım kalıyor. O alanı da kenara bıraktığımda ikişer santimde kenarlardan çok güzel olur diye düşündüm. Bilemiyorum. Hani siz nasıl düşünüyorsunuz? Umarım anlamışsınızdır şu an anlattığımı. Burada da bakın ikisi birden yumurtaya yatıyordu. Tam net gösteremiyorum ama buraya şu gri şov ve jumbo takımımız var ya, onun iki tane yumurtasını kaydırdım. Yumurtası az olanınkini kaydırdım arkadaşlar. Hiç beklemedim. Mesela Rainbow ve Show takımımızın. Burada da ikisi beraber yatıyordu. Yani bunlar gerçekten bakıcı takımlar. Öyle yaban atılacak takımlar değiller. Burada da Rainbow'un iki tane yumurtası var. Devam eder mi bunlar yumurtlamaya bilemiyorum. 8 yumurtadan 3 tanesi şu an elimizde. Maalesef hepsi dolu olmasına rağmen 3 tanesi şu an aktif şekilde yaşıyor yumurta içinde. Buraya geldiğimde ops, kızım buradaydı. Daha yumurta zaten oluşması imkansız. Daha yeni eşe attık sayılır ama bakın. Ops, bir kür uygulamak gerekiyor bunlara. Yani Rainbow'un desenleri falan çok iyi de buna acilen yani bir ayar vermem lazım benim bu takıma. Şöyle bir ayar arkadaşlar. Bunları benim bir ağız iki ağız daha yumurtlatıp, hani aralar tabii ki de ona göre bir dinlendirme programı uygulayacağım ama kuşları dinlendiriyorum arkadaşlar. Siz farkında değilsiniz. Gerçekten farkında değilsiniz. Mesela ben bunu bu ağız atıyorum 3 ağız alındıktan sonra bir ağızlık süreyle dinlendiriyorum ya, ya da 2 ağızlık süreyle. Daha sonrasında ben diğer ki kuluçkalara bunu yaydığımda zaten siz anlamıyorsunuz bile arada dinlendi mi dinlenmedi mi. Hani o yüzden ben dinlenme programlarını iyi ayarlayabiliyorum. Rahat olun. Hani herhangi bir şekilde kuşa eziyet yok burada. Öyle bir şey olsa hiç durmadan alırım yani. Şimdi burada da Japones'te oğlumun bendeki son ağzı diyebilirim. Ben de bir ağız bu kuluçkasını yapacak nasip olursa. Sonrasında bir hani ağız daha yumurtlamalarına müsaade edip yumurtayı kaydırıp bu takımı göndereceğim. Mevzu bahis budur arkadaşlar. Hani siz de en azından daha yeni bizi takip eden arkadaşlarımız varsa kuşların yumurtladığını, yavru yaptığını vesaire görsünler. Şimdiden kuşları tanısınlar. Belki öncesini bilmiyorsunuzdur. Hem de arkadaşlar bir iki ağız daha ben de bu kuşlardan birazcık daha olsun hevesimi almak isterim. Altından gelenleri de net bir şekilde görüp ona göre de sahiplenmek isterim. Bilginiz olsun.
Şimdi buraya geldiğimde bakın buraya iki tane ayrı bebeğimi koydum. Bir tanesi morlu, bir tanesi şöyle spangle. İkisi de spangle gerçi de biri mor, sarı yüz, diğeri de normal spangle. Biri Japones taşıyıcı, biri de Clearwing'lerin bebeği. Aynı zamanda burada da bir bebişim var ama bu birazcık daha büyük. Bunu normal kafese çekmiyorum. Burada şu an için takılıyor. Lila bebeğim şuradaki kardeşini bekliyor diyebilirim. Yani kardeş değil de işte beraber bunları göndereceğiz. Onu bekliyordu. Bu da bu sarı DF'lerimizin baktığı bir bebişimiz. Clearwing'lerin bebeğiydi. Burada bizim bebeklerimiz büyümekte arkadaşlar. Burada gerçekten yavru kalmadı diyebilirim. Ayıracak yavrumuz kalmadı şu an için. Belki şu bebek. Belki. Duruma göre hareket ederiz. Belki bu bebek şu an için yani biraz daha büyüyünce ayırtılabilir ama son yani hani gerçekten hiç yok. Sarı DF'lerden daha istemeyin çünkü yok. Bir tane daha bebeğim sadece ayırtıldı. Onu göndereceğim. Mesela şu bebeğimi göndereceğim. Diğer bebeklerimden de bakın 2 tane kalıyor, 3 tane kalıyor. 3 tane bebekten de artık Hakan abiye vereceğim kuşları da ayarlamam lazım arkadaşlar. Haliyle hani şey yapmak istemiyorum, bilginiz olsun. Öyle çok fazla kuş göndermek istemiyorum. Çünkü ona da ayırmam gereken kuşlar mevcut. Çünkü sözüm var. Mesela bu bebeğim falan büyüyor. İnşallah sen dişisindir. Eğer sen dişiysen mükemmel. O zaman bir tane daha sarıyı verebilirim. Ama eğer o dişi değilse şuna bakın. Eğer o dişi değilse arkadaşlar mecburen sarılardan çok fazla veremeyeceğim. Eşek sıpalarına bak ya. Eşek sıpalarına bak ya. Gerçi bu dişi değilse de veririm ya. Bakalım bir hareket edelim de duruma göre. Şuradaki bebeğim mesela. Bu. Bebeğim dişi mi değil mi bilmiyorum. Daha belli etmedi. Ama inşallah dişidir. Ben de ona göre hareket ederim. Ama mesela bu bebeğimiz gidiyor. Yani bunu söyleyebilirim. Buradaki bebek gidiyor. Yeme düştüğü an yeni sahibine teslim edilecek. Zaten son yani hani daha kalmadı, çok fazla isteyen var. Gerçekten teşekkür ederim arkadaşlar ama hani bunlar şu anda benim bakıcılığımı yapıyorlar. Diğer kuşlarımın yavrularına da bakıyorlar. Ben böyle bir şey aslında hiç planlamamıştım. Başka kuşlarımı kaydıracaktım ama bir anlık böyle bir şeyle bunlar bir baktım <laughs> benim diğer kuşların yavrularına da bakıyorlar. O nedenle şu an için beklemedeyim. Şöyle bir planım var. Ya bunları şu üst katlara geçireceğim. Çünkü Fallow'u diğer kafese almak zorundayım. 60-35'li. Hani bu kadar 60-35'lik isteme sebebim de bu. Bir de ben bu duvara da 60-35 istiyorum. Çok şey istiyorum farkındayım ama bu duvara da öyle istiyorum. Ve LED sistemini falan da değiştireceğim. İki tane adaptör var şu an için yerde. Biri duvardakilere ve buradakilere ışık gönderiyor. Diğeri de MDF'ye gönderiyor arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız bayağı bir koşturmacamız mevcut. Bayağı bir sistemleri düzenledik burada. Onu da geçtim. Onu da geçtim. Şimdi Bir de küvez yaptım ben. Hani o kadar koşturmacanın içine bir de akvaryumu küveze döndürdüm. Daha tam anlamıyla sistem bitmedi. Işıklandırması falan, ısıtma sistemi bitmedi. Ama hani olur da ben biliyorsunuz Aralık Ocağa kadar kuşlarımın başında durmak istiyorum. Herhangi bir şekilde işe falan başlamak istemiyorum. Bu süreç boyunca hani olur da Allah korusun yavrular bir desteğe hani ihtiyaç duydu. Hemen küvezi çekerim, ışığını yakarım. Yavrularımı hazırlar, içine koyarım arkadaşlar. Anne babanın da yükünü azaltmış olurum. El besleme yavruları da sizlere iletmiş olurum zaten. Bayağı da bir malzememiz var. Bir saniye. Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Bayağı bir kuşlarımıza yetecek kadar malzemelerimiz mevcut. Şu anda şurada aşağıda gördüğünüz gibi bir ton malzeme mevcut elimizde şu an için. Hani Calcilüx'ler, Fertilit'ler, Kombi Mix, diğer bir Kombi Mix. Yani şunların ikisini karıştırmayın. Biri Dak'ın ürünü, biri de normal Tolisa'nın ürünü. O yukarıdaki Metrolemi Ford da Tolisa'nın ürünü. Arkadaşlar aslında elimden daha fazlası gelse, şu koşturmacam olmasa benim aklımda çok daha böyle farklı ilaçlar var. Ne gibi farklı ilaçlar var hemen söyleyeyim. Mesela arkadaşlar BT Amin Fort. O ilacı istiyorum. Wormix'i ayrı bir şekilde kalsın istiyorum. Fungistop'un aynı şekilde şu tarzda bir kutusu var. Ondan ve General Care diye bir ilaç var. Onu da istiyorum. Yani Naturalife diye bir kür ilacı var. Onu da kullanmak istiyorum. Yani benim aklımda baya baya ilaç var. Hepsini birden kuşlara kullanmak istiyorum sizin anlayacağınız. Şimdi diyeceksiniz bu kadar ilaçla ilerlenmez, bu kadar ilaç kullanılmaz. Tabii ki de hemen hepsini birden boca etmeyeceğiz ama ara ara ihtiyacımız oldukça elimizde neden zor durumlar için ilacımız bulunmasın, değil mi? Yani hani insana gerektiği zamanlarda da koştur koştur aramaktansa bence ilaç takviyesi şart. Evet, bugünlük benden bu kadar. İnşallah siz bu videoyu izlerken ben yeni kuşlara da kavuşmuş olacağım. O nedenle bu bebeğimizde son videomuzun, bakayım bu bebek miydi ya? Ha, şu arkadaki bebek. Koca bebek. Şöyle şu arkadaki arkadaşlar gri şovumuzda son videomuz. Diğerleri zaten gittiler, yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsunlar. Onun dışında şu kuşumuz tüyden çıkınca tam anlamıyla jilet gibi olacak ve sahiplendirilecek. Diğer kuşlardan herhangi bir şekilde verilecek kuşum bulunmamakta arkadaşlar. Şimdilik bakalım artık hayırlısı, neler yapacağız, neler edeceğiz. Burada da küçük ateşimizi gösterelim. Ateş Blessing bildiğiniz üzere. Şimdi burada ayrı bir karantinada tutulma sebebi de şu. Akıl yemeye daha alışmadı. Diğerlerinin içine barınamaz. O nedenle burada tutuyorum. Kursağına bir bakacağım. Ya şu yemlikten bir yemeğe alışamadım be oğlum ya. Deli gibi bir o yana bir bu yana kaçıveriyor. Neyse. Evet, alıştıracağız onu da. Bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.